Ah yeter ama ya, bıktım senden. Ya bana bak, sakın öyle bir şey düşünme. Ben senden bıktım asıl. Ya ayrılacağım artık seninle ya. Ayrılıyorum ya. Öf. Benden ayrılamazsın. Böyle bir şey yapamazsın. Yaparım. Bal gibi de yaparım. Öyle bir hakkım var. Artık ayrılıyorum senden. Öf ablacığım ya. Gene kavga ediyorlar ya. Çok sıkıldım bunların kavgalarından. Ben de çok sıkıldım abla artık ya. Öf, bıktım babamdan ya. Ben de ama annem bir türlü ayrılmıyor ki ablacığım. Evet ya. Öf, çok sıkıldım artık babamdan. Ay ablacığım ya. Öf, gel bir bakalım gizlice. Tamam abla. Bana bak, sana bir tane çakarım. Hoppala. Kimse bizim annemize vuramaz, tamam mı? Siz nereden çıktınız be? Her yerden çıkarız biz. Her şeyi duyduk. Çocuklar, çok üzgünüm ama maalesef biliyorum anne. Bu bizim için yapacağın, yani babasız kalsak bile gerçekten teşekkür ederiz. Bizim iyiliğimizi düşündüğün için. Tamam çocuklar. <sighs> Her neyse. Evet, artık mahkemede konuşursun. Bay baba. Ay kızım, şuna baba deme artık ya. Ay tamam ya anne, sen de hemen alındın. Neyse. Evet hadi gidiyoruz. Of anne ya, keşke bizim babamız da diğer babalar gibi çok iyi bir baba olsaydı. O zaman bunları yaşamak zorunda kalmazdık. Evet anneciğim, maalesef öyle bir şey ve bu da bizim kaderimizmiş. Of anne ya, şu konuyu açmayalım artık ya, çok üzülüyorum. Ya çocuklar ya, şimdi ben size bu stresi nasıl attırabilirim bilmiyorum. Ay çocuk, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Havuza gitmek ister misiniz? Evet isteriz, uzun zamandır gitmiyorduk. Tamam çocuklar, o zaman çantanızı hazırlayın. Hemen swimming pool'a gidiyoruz. Yani havuza. Yay! Yay! Hadi abla koş çantamı şarjıya. Tamam ablacığım, hadi anne sen de hazırla, geliyoruz biz. Hoppa! Tamam çocuklar. Anne bütün bikiniler bunun içinde. Aa, güneş kremi alayım bir de. Bekle anne, hemen geliyorum. Tamam tatlım. Anne bunu da alayım mı? Al kızım ya. İyi olur. O bronzlaştırıcı ama bir şey olmaz. Hadi gidelim anne. Ben mayaları buraya koydum hepsini. Tamam tatlım.
Merhaba. Merhaba efendim. Havuza gireceğiz de ücreti ne kadar? Ücretsiz efendim. Ben sadece burada yiyecek falan yani alkol falan getirmek yasak da o yüzden alkol tarzı şeyler. Pekala, sigara yasak değil mi? Ha, evet, o yüzden zaten buradayım. Kontrol ediyorum çantaları. Sizinkini de edebilir miyim? Tabii ki, buyurun. Tamam. Pekala. Alabilirsiniz. İyi yüzmeler, iyi eğlenceler. Teşekkürler. Yeah. Hadi çocuklar gelin gidelim. Yani keşke kedimizi ve köpeklerimizi de getirseydik. Onlar da burada ezerdi. Artık geçti tatlım. Pekala. Pekala anne. Çocuklar ilk mayolarınızı giyinin şu kabinlerin içinde. Tamam anne. Kızım ben yüzmeyeceğim. O yüzden çantayı alayım ben. Zaten almışım. Ben size izlerim birazcık ya. Benim çok yüzesim yok bugün. Kızım bu arada gözlüğünü taktım. Al. Yok ya, sorun değil anne, sende kalabilir. Zaten çok yakıştı. <laughs> Teşekkürler tatlım. Anne bana gözlüğümü verir misin? Tatlım sana ablan ilk önce bir güneş kremi sürsün. Bronzlaştırıcı da sürsün istersen. Süreyim anne. Ben şöyle şezlongtayım, tamam mı çocuklar? Tamam anne. Tamam anne. Gel ablacığım sana şöyle iyice güneş kremi sürelim. Ya abla çok sürdüm. Ablacığım sürmem lazım. Yoksa çok kötü her yerin soyulur ya. Ablacığım ya zaten her yerin soyulmuş ya, burnuna bak. Ya abla istemiyorum ama. Ablacığım yapacak bir şey yok. Süreceğim artık yani. Birazcık da güneş yağı sürelim. Şöyle. Şöyle. Uzun. Evet, yeter mi ablacığım? Yetmez. Ablacığım yeter. Bak biraz daha süreyim. Tamam yeter. Çok fazla da sürmeyelim. Her şeyin fazlası zararlıdır. <laughs> Anne şunları alabilir misin? Aa, alırım anneciğim. Al anne. Ver tatlım. Şöyle çantaya koyayım. Hadi siz yüzün biraz. Tamam anne. Hadi ablacığım. Abla ilk sen. Ablacığım zaten şeyin var. Simitin var. Abla ilk sen. Tamam gel kucağıma. Oo çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Ablacığım sen burada dur. Biraz geriye git. Çünkü ben şuradan atlayacağım. Anam. Şu yukarıdan atlayacağım ablacığım. Oh, pardon, çıkabilir misiniz? Tabii. Şlap. Evet ablacığım atlıyorum. 3, 2, 1. Oo, atladım. Bir daha atlayacağım. Oo. Ay bunun burada ne işi var? Çıkartalım. Ah, gıcık oldum. Ablacığım ben şuradan gözlüğümü takayım. Ay ne güzel ya bunun şeyler. Burada sanırım yarış falan var. Ablacığım sen de şuradan atlayabilirsin. Aa ablacığım bak. Bunu bir... Ablacığım burada çok güzel şeyler var. Baksana. <laughs> Bu cücük ne ya? Oo. Geliyorum abla. Ben karpuzcuya bineceğim. Hem üstüme doğuyor. Oo, çok güzel. Çok güzel. Abla atlayayım mı buradan? Atla ablacığım, çok yüksek. <laughs> Evet çok yüksek. <laughs> Ablacığım şaka yapıyorum. Çok çok alçak. Ya abi çok yüksek. Tamam ablacığım yüksek. Oo, hoppa atladım. Bravo ablacığım, çok yüksekten atladın. Rekor kırdın. <laughs> Ablacığım gel biraz sen buna otur. Çünkü bu bana birazcık küçük geldi. Tamam abla. Aa abla boğuluyorum. Ablacığım nasıl boğuluyorsun ya? Simitin var. Şimdi boğuluyorum. Ablacığım kıyıdasın, yukarıdasın. Havadan mı boğuluyorsun? Evet abla. Çocuklar biraz sonra gideceğiz. Çabuk olun. Biraz daha yüzün gidiyoruz eve. Tamam anne. Tamam. Ya anne bir şey söyleyeceğim. Efendim tatlım. Anne ya keşke bizim de böyle havuzlu bir yerimiz olsa. Hatta deniz olsun, daha güzel olur. Aa çocuklar. Bunu ben niye düşünemedim? Çocuklar bizim yazlığımız var. Yazlığa gidelim. Aa çok mantıklı. Ben bir kere dalayım öyle. Şöyle. Niye dalamıyorum ya? Şöyle şuradan dalayım. O. Ah yeter bu kadar. Ablacığım sen dal. Ama nasıl dalacaksın? Aynen tahmin et. Aa daldın valla. Ah tamam geri çıktım. Hadi ablacığım gel. Çıkıyoruz artık. Gel kucağıma.
Ablacığım niye ittin beni? Geldik anne. Yazlığa ne zaman gideceğiz? Kızım birkaç gün sonra, hatta yarın bile gidebiliriz de eşyaları toplamamız lazım. Pekala anne. Pekala. Hadi çocuklar şimdi gidelim de eşyaları toplamaya başlayalım. Kıyafetlerinizi falan alın. Tamam anne. Ay, tamam anne. Tamam anne. Hadi çocuklar gelin gidiyoruz. Kıyafetlerinizi giyinin. Anneciğim atlama. Evet kıyafetlerinizi giyinin gidiyoruz. Giyindik anne. Ablacığım gözlüğünü çıkar. Ay unutmuşum abla. Şöyle koyayım da bizim değil. Tamam hadi gidiyoruz.